Bu kadar ölüyü tarih bir daha yazar mı bilmem. Ölüler ve yaralılar o sıcakta 4 gün yattılar. Cesetler çürüdü. Kurtlar sardı etraflarını. Epey büyük bir çukur. Ne kadar ceset varsa atıyorduk içine. Onlar artık toprağa aitti. Ne gavurdu ne de Türk. Çanakkale'nin çocuklarıydı.
Sen askere mi gidiyorsun?
Sizin İngilizler Çanakkale Boğazı'na dayanmış.
İki kardeş ayrı cephelerde birbirine karşı savaşıyor.
Don't go!
Doesn't matter if his mum's Aussie. His father's a bloody Turk, mate.
Prove to us that you are Australian. Will you kill your brother?
Çocuklarım nerede Kasım?
Your name's not James. You're not Australian. You're a bloody traitor. You're a spy for all we know.
Kabul et artık gel.
We're going over tomorrow. If you don't kill your brother, I'm gonna kill you.
Bu savaşta biz şehit olacağız. Unutma. Eğer siz yaşarsanız belki o zaman savaşı kazanırız.
Artık bizim bir hayatımız yok Catherine. Umarım çocuklarımızın olur.
Biz buraya onurumuz için geldik. Bu ülke için, onurumuz için ölmeye geldik biz buraya.
You're all gonna die!